Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıraathane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Adetimiz olduğu üzere klasik fıkıh usulü okumaları kapsamında Şaşi'nin usulünden okumaya devam ediyoruz. Son olarak eda konusuna değindik. Eda konusunda işte türlerine değindik ve bunların tanımlarına. Ardından birkaç video örnekler üzerinde durduk. Eda'nın türleri üzerinde, işte kâsır eda, kâmil eda şeklinde. Bugün ise arkadaşlar kısa bir edaya dair kısa bir metin okuduktan sonra artık kaza konusuna geçiyoruz. Kaza konusunda ise arkadaşlar kazanın türleri ve bu türlerin tanımlarına değineceğiz. Ardından da bunlara örnekler vererek metnimize devam edeceğiz. Önce tabii ki üst metnimizi okuyoruz bu. Ardından da alttaki haşiyeyi okuyoruz. Elimizden geldiği kadar tabii ki. Evet, şurada kalmıştık arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Şurada kalmıştık. Evet. Ve yetefer'u min hâdâ mes'eletül madmunat. Mes'eletül madmunati. ولذلك ولذا قال لو ظهر العبد المغصوب بعد ما أخذ المالك ضمانه من الغاصب كان العبد ملكا أو ملكا عفوا ملكا للمالك والواجب على المالك رد ما أخذ من قيمة العبد ويتفرع من ذلك. Bu yani bu esastan şu tür meseleler veya şu meselede teferru eder. Yani buna dayanarak, bu asla dayanarak dallanır, budaklanır. Yani bu asla dayanarak çözümlenir, halledilir, şer'i hükme bağlanır. Neymiş bakalım? Mes'eletül madmunat. Tazmin meseleleri. Şöyle ki, şimdi geliyor tazmin meselesine bir örnek. Velidâ kâle, bundan dolayı, yani Şafii Rahimullah bundan dolayı şöyle demiştir. Şafii Rahimahullah'ın üzerinden gidiyor. Levzahara el abdül mağsubu indema ahade el maliku damanehu minel gasib. Gasp edilen köle Daha sonra ortaya çıksa, ama neden sonra ortaya çıksa, maliki yani gerçek sahibi onu gasp eden kişiden tazmin ettirdikten sonra ortaya çıksa. Şimdi adamın hem tazmin ettirmiş oldu hem de kölesi ortaya çıkmış oldu. Bir taşta iki kuş gibi değil mi? Kânel abdu milken lil maliki. Şimdi buradaki köle nedir arkadaşlar? Malik'in mülküdür. Evet. Yukarıda zaten ne demiş? Bakın hemen şurada. Kemâ kâne milken kable edâ'i zamâni feyebtulu el halef ey ed-damanu li vücudil asli ey el abdi. Tıpkı edadan önce yani damanı tazmin etmeden önce, tazmin vermeden önce yani gerçek malikinin mülkü olduğu gibi bu durumda da nedir? Yine malikinin mülkü olmaya devam eder. Halle burada halef olan yani olmadığı için, köle ortada olmadığı için verilen tazmin ne yapılır arkadaşlar? Batıl hale gelir. Sanki olmamış gibi kabul edilir. Niye? Çünkü asıl geldi. Su görününce teyemmüm geçersizdir değil mi? Tıpkı onun gibi yani asıl geldiği için, köle geldiği için tazmin burada ne yapar arkadaşlar? Batıl hale gelir. Ne yapacak o zaman? Şimdi burada malik, köle geri geldi. Elinde de tazmin ettiği para var. Evet. Vel vacib alel maliki raddu ma ehade min kıymetil abdi. Kölenin aldığı, köle için aldığı, köleden dolayı aldığı kıymeti ne yapacak arkadaşlar? Geri gasp ettiği kişiye verecek. Gördüğünüz gibi burada Şafii'nin anlayışı gasp kişinin mülkiyetini ortadan kaldırmaz. Hem öncesinde hem sonrasında. Hanefiler ise böyle düşünmüyordu. Bunu geçen videolarımızda dile getirmiştik değerli dostlar. Onun için fazla üzerinde durmadan geçiyoruz. Asıl bugünkü konumuza geldik arkadaşlar. Ve emel gada. Şimdi yeni bir başlığımız. İsterseniz bunun altını çizelim. Kazaya gelince iki türlüdür. Peki neymiş bunlar? Kamilun. Birincisi kamil, ikincisi nagısun, nagıs kada. Demek ki kazada iki türlü aynı şekilde. Kamil ve kasır yani kusurlu, eksik. Fel kamil minhu teslimu mislul vacibi sureten ve manen. Peki kamilin tanımı nedir? Yani kamil kazanın tanımı nedir? Tam bir şekilde kaza etmenin anlamı, tanımı nedir? Evet. Mana ve suret açısından vacibin mislini, dengini yerine getirmedir arkadaşlar. Teslim etmedir. Teslimu mislil vacibi. Vacibin mislini yerine getirmek yani dengini.
Sureten ve manen. Suret ve mana açısından, hem özü açısından hem de suret açısından, şekil açısından bunu yerine getirmek. Şimdi görelim, örnekten daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Kemen gasabe gafize hintatin. <coughs> Evet, elhamdülillah. Şöyle beni bir durdurdu. <laughs> Kemen gasabe gafize hintatin festehlekeha damine gafize hintatin. Şimdi bir kişi bir ölçek buğdayı gasp etse ve onu tüketse, ardından onu tüketse, yani onu yese, ne yapar bu durumda? Damine gafize hintatin, bunun yerine piyasadan gider misliyle bir ölçek buğdayı gerçek sahibine verir. Bu ne oldu? Misliyle ödediği için. Ama aynısı değil, bakın dikkat ediyorsanız. Misliyle ödüyor. Piyasadaki ürünle ödüyor. Ne oluyor arkadaşlar bu? Buğdaya buğday veriyor. Parasını da vermiyor. Dikkat edin. Bu işte kamil kazanın örneği. Evet. Ve yekunu el muedda mislen lil evveli sureten ve mâne. Gördüğünüz gibi burada verilen buğday değerli dostlar, suret ve mana açısından birincisinin neydir? Dengidir. Yani yediğinin, tükettiğinin veya israf ettiğinin neydir arkadaşlar? Mislidir, dengidir. Dikkat edin. Evet. Suret ve mana açısından. Bu önemli arkadaşlar. Sureti de tutturdu, manayı da tutturdu. Yani buğday, buğday yani içerik olarak. Suret de aynı. Sonuçta bir ölçek yani. Ve kedalike el hükmü fi cemi'il misliyat. Bütün misli mallarda durum bu şekildedir değerli dostlar. Yani ölçülenlerde, tartılanlarda, teneke ile veya işte ölçülenlerde, gramla, kiloyla neyse tartılanlarda ve adedi mütekarip dediğimiz birbirine yakın oluyor genelde adetler. Ne gibi mesela? Eskiden cevizler, yumurtalar bu türden. Şimdi yumurtaların kolileri farklı oluyor biliyorsunuz. Bazıları büyük, bazıları küçük oluyor. Eskiden yumurtalarda böyle çok büyük fark yok. Sanayi devrimi öncesinde veya ne diyelim 1900'ler öncesi dönemlerde. Gerçi Türkiye'de belki de 1970'lere kadar da böyleydi. Ama şimdi artık fark var arasında. Evet. Ve mel kasır. Şimdi kasıra gelelim bakalım. Onu bir tanımlasın, ne diyecek? Fehuve ma la yumatilu el vacibe sureten ve yumatilu manen. Şimdi vacibe suret açısından denk, Değil ama mana açısından denk. Ma la yumathilu el vacibe sureten, yani kendine gasp ettiği mala veya ne diyelim eda etmediği vacibe, eda etmediği sorumluluğa suret açısından bir denklik yok. Fakat mana açısından denkliği tutturabiliyor. Tamam, suret açısından tutturamıyor, mana açısından tutturuyor diyelim. Tamam mı? Öyle olsun. Şimdi görelim bakalım. Kemen gasabe şaten, mesela kişi bir koyun gasp ediyor. Feheleket, bu koyun da helak oluyor. Damine kıymeteha. Ne yapar arkadaşlar? Bunun kıymetini öder. Yani koyunun veya keçinin, koyunun, burada koyun şart dediğine göre, koyunun kıymetini verir. Mislini veremez. Çünkü bu adedi mütefavite kısmına girer. Yani koyun var, koyun var. Değil mi? Pazarda bazı koyunlar diğerlerinin iki katı fiyatına, üç katı fiyatına olabilir mi? Olabilir yani. Vel kıymetü, kıymet yani koyunu değil de veya mislini değil de kıymetini vermesi, birebir mislini anlamında söylüyorum. Mislü şati min haythul mana. Ha. Mana açısından koyunun dengidir. Mana açısından. Yani suret olarak verdiğiniz para koyun değildir. Ama ha manası açısından koyunun yerine geçer mi? Yani geçer gidersiniz. Aynı benzer bir koyunu, yakın bir koyunu alabilirsiniz. Veya onun paraya çevirmiş olursunuz yani. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Mana tutuyor ama suret değil gördüğünüz gibi. La min haythu sureti, suret açısından böyle bir şey söz konusu değildir. Vel aslu fil gadai el kamilu. Kadada asıl olan arkadaşlar kamil kaza yapmaktır. Değil mi? Elden geldiğince kamil yapmanız gerekiyor. Şuraya hemen çok güzel bir şey yapmış. La yusari ilel kasri illa inde ta'zurihi. Yani kamil kaza tazür etmeden, yani onu yapma imkanımız devam ettiği sürece onu yapacağız ama o tazür ettiğinde onu yapamadığımızda kasır kazaya gidebiliriz değerli dostlar. Güzel. Güzel gidiyoruz. Ve ala hâdâ kâle Ebu Hanife rahimehullah aleyhi rahme demiş. İzâ gasabe misliyen feheleke fî yedihi ve enqata'a zâlike an eydin nâsi damine kıymetehu yevmel husumeti. Şimdi kişi misli bir mal gasp etse, bu misli mal dediğimiz şey yani piyasada bulabileceğimiz mallar. Her an bulabileceğimiz mallar. Ama daha sonra feheleke fî yedihi, elinde helak ediyor. Ve enqata'a zâlike an eydin nâsi, insanların elinden de bu kesiliyor. Ne demek yani? Kesada uğruyor.
Tamam mı arkadaşlar? Yani piyasadan kalkıyor. Haliyle misli olmaktan çıkıyor. Kıyemi kıyemiye dönüşüyor yani bir yönden. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Piyasada satılmıyor artık. Modası geçiyor yani neyse. Damine kıymetehu, bunun kıymetini tazmin eder. Çünkü niye? Mislini bulamıyor piyasadan. Pazardan mislini ödeyebilmesi için pazarda bulabilmesi lazım. Ne zaman peki bunu öder? Ne zamana göre öder bu kıymeti? Yani kıymeti ne güne göre takdir ederiz? Yemel husumeti, husumet gününe göre. Yani davaya, mahkemeye başvurdu. Mahkemeye başvurduğu günkü kıymetiyle tazmin eder. Burayı iyi anlayalım. Aşağıda yine buna açıklayacak. لِأَنَّ الْعَجْزَ عَنْ تَسْلِيمِ الْمِثْلِ الْكَامِلِ اِنَّمَا يَظْهَرُ عِنْدَ الْخُسُومَةِ. Çünkü kamil mislini teslim etmek, yani kamil kaza ancak husumet gününde ortaya çıkar. Husumet gününde bu kamil kazanı yapamadığın, aciz kaldığın, taazzül ettiği, tamam, taazzül etti. Liyennel acize dedi ya burada, taazzül gibi anlayın. Aciz kalma ne zaman mümkündür? Ancak kamil kazayı yapamadığın, mislini getirip piyasadan bulup veremediğin gün, ki bu da husumet günüdür. O gün ortaya çıkar diyor Ebu Hanife. Tabi bu konuda farklı düşünceler var. Aşağıda dinleyeceğiz. Ve mâ kablel husumeti, husumetten önce gelince, yani mahkemeye başvurmadan önce gelince fela li tasavvuri usulü misli min kulli vechin. Evet, böyle bir şey mümkün değildir. Çünkü niye? Her açıdan mislinin meydana gelmesi tasavvur edilir. Yani vakada olmayabilir, bakın dikkat edin. Ama ya umulur yani her açıdan bunun mislini yapabiliriz şeklinde bir tasavvur insanın zihninde vardır. Ondan dolayı evet, husumetten önce böyle bir şey, böyle bir değerlendirme yapmak veya kıymet vermek doğru değildir. Husumet gününe itibara almak gerekir diyor Ebu Hanife değerli dostlar. Zannediyorum anlaşıldı elden geldiği kadar. Şimdi dipnotlarımıza veya haşiyemize geçelim. Gördünüz mü? İkinci dipnot. Ve teferra min zâlike meseletül madmunat. Mazmunat meselesi buradan ortaya çıkıyor demişti. İmam Şafii'nin de görüşünü vermişti. Yani tazminlere dair anlayış bu şekilde anlaşılması gerekiyordu. Bir de görelim bakalım. Ve teferra min hâzâ meseletül madmunat. Evet. Fe innel mağsube şöyle ki gasp edilen İzâ tegayyara tegayyuran fahişen, fahiş bir şekilde değişime uğrarsa yecibu alel gasibi kıymetuhu indena, bize göre gasp eden kişi bunun kıymetini verecek. Üzerinde çok büyük tasarruf yapmış değil mi? Yani sanatını göstermiş. Geçen ayki videolarda söylemiştik.
Evet. Ve damanul mağsubi indehu. Evet. İmam-ı Şafii'ye göre ise gasp edilenin tazmin edilmesi gerekir. Bakın tazminle aradaki kıymet farkını gördünüz. Hanefiler kıymet diyor. O diyor ki tazmin gerekir diyor değerli dostlar. Onun için yukarıda ne dedi? Geri çıkıp gelse mülkü devam eder. Tazmin ettiği parayı gerçek eski gasp eden kişiye geri verir dedi İmam-ı Şafii. Damanın mağsub anlamında. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gelelim şuraya. Ve kedalike el hükmü fi cemil misliyat. Misliyattaki bütün hükümler bu şekildedir yani. Dedi. Fi cemil misliyat ve hiye el mekilat. Yani misliyattan kasıt nedir? Bir, kilolananlar. Yani günümüzde teneke olan veya bundan 30-40 sene önce teneke vardı gerçi, şimdi neredeyse teneke azaldı. Köylerde öyle tartı yoktu. Tenekeyle olurdu iş. Ne gibi mesela kel hintati ve şairi ve gayrihima. Yani buğday, arpa gibi şeyler eskiden tenekeyle satıldı arkadaşlar. Biz yetiştik. Evet. Vel mevzunat ve ayrıca gramlanan işte miligram, kilo, ton neyse. Evet. Keddehebi vel fuddati ve gayrihima. Yani altın ve gümüş gibi gramla satılanlar. Demek ki gördüğünüz gibi kültür değişince bunlar gramla satılıyor. Bunları tenekeyle satamazsınız yani. Başka vel adediyat el mütekaribetu, ayrıca adediyatı mütekaribe, yani birbirlerine yakın adediler ne gibi? Aralarında farklılık olmayan, çok fazla fahiş farklılık olmayan adet ile satılan şeyler yani. Kel cevizi. Şimdi bize saçma gibi geliyor. Ceviz taneyle satılıyormuş. Evet. Tabii bizim oralarda tenekeyle satılırdı arkadaşlar. Satılabilir mi? Satılabilir tabii ki. Vel beydi. Evet. Yumurta bir zamanlar taneyle satılırdı. Belki günümüzde bile taneyle satılıyor. Evet. Köy yumurtaları. Li qillet tefavutu beyne ahadiha. Bunların arasında arkadaşlar fark gözle görülmeyecek kadar azdır veya gönülle takılmayacak kadar azdır. Günümüzde böyle bir şey tabii mümkün değil. Ceviz var, ceviz var, yumurta var, yumurta var gibi arkadaşlar. Ve emmâ gayri misliyat, tabii köy yumurtalarında bu dediğim gibi yine bu şekilde satılıyor. Ve emmâ gayri misliyat, misli olmayanlara gelince femislül hayvanat ve thiyabi, hayvanlar ve kumaşlar gibi. Şimdi hayvanlar dikkat ediyorsanız büyükbaş olsun, küçükbaş olsun, hayvan var, hayvan var. Değil mi? Bunlar adetle satılır. Aynı şekilde bunlar adettir ama mütekarip adet değildir. Az önceki ceviz ve Yumurta gibi değildir. Mütefavit dediğimiz adedi kısmına girer bu. Ve kumaş. Kumaş da şöyle arkadaşlar. Düğüm sayısı, ondan sonra kalitesi değişiyor kişiden kişiye göre. Boyasının niteliği, iyi eğrilmesinden tutun, iyi dokunması, her şey kumaşta o dönemlerde fark ediyor. Ama günümüzde tabii ki bunlar artık fabrikasyon hale geldiği için mislidir. Ama giyildikten sonra, kullanıldıktan sonra artık <clears throat> ne olur arkadaşlar? Kıyemiye dönüşür arkadaşlar. فَاِنَّ ثَوْبًا لَا يُمَاثِلُ ثَوْبًا مِنْ جَمِيعِ الْوُجُوهِ. Bütün açılardan bir kumaş diğer bir kumaşın dengi değildir. Tamam mı arkadaşlar? O günün şartları için söylüyorum. Dokumacılığın, el dokumacılığının olduğu dönemler için. وَلِهَذَا يَتَفَاوَتَانِ قِيمَةً لَا مَحَلَةً. Bundan dolayı da kıymet açısından birbirlerinden farklıdır. Kesinlikle. La mahaleten burada kesinlikle anlamında birbirlerinden farklıdır. Yani adedi mütefavit dediğimiz adediyat türüne giriyor arkadaşlar. Ve kedalike el hayvan. Hayvan da bu şekildedir. Felida vecebet el kıymetu inde helakil ayni fi gayril misliyyi. Onun için misli olmayanlarda, yani piyasadan dengini bulamayacaklarında aynı helak olduğunda, yani o malın bizzat kendisi helak olduğunda mislini veremeyeceğin için arkadaşlar burada kıymetini verirsin. Bu da kasır kazaya girer değerli dostlar. Evet. Litadiru riayetil mümatheleti sureten ve mani. Burada hem suret açısından hem de mana açısından ne oluyor arkadaşlar? Bir denklik kuramıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü her hayvan biriciktir. Kendi başına bir kıymet ifade eder. Ne suret açısından ne mana açısından bir denklik kuramazsın. Litefavütül fahişi beyne emthaliha. Yani ona misal olabilecekler diyorum. Bakın olmuşlar demiyorum. Olabilecekler arasında ne vardır? Ciddi bir fahiş farklılık gündeme gelir arkadaşlar. Ve mel kıymete gelince fehuve mislü ma'nen la tefavüte fihi aslen. Şimdi asla kendisinde farklılık ifade etmeyecek mana açısından bir misliyet ifade eder kıymet. Yani kıymet bir mana açısından <clears throat> farklı şeyler aslında bir araya toplayabilirsiniz. Para üzerinden anlatabiliyor muyum? Kıymet üzerinden, kıymet biçimi üzerinden. Haliyle mana şeyi tutturursunuz, misliyeti tutturursunuz. Sureten tutturmasanız da kıymet sayesinde. Onun için Hanefiler dikkat ediyorsanız çoğu şeyde kıymete çevirirler. Ve buradan bunun üzerinden hallederler. Pratik bir çözümdür. Bu da bir gerçek arkadaşlar. Fekânet evla, o halde burada kıymet üzerinden değerlendirmek daha güzeldir. Niye? Çünkü arada farklılığı elden geldiğince minimize edersin. Manen de olsa misliyeti bulmuş olursunuz değerli dostlar. Şimdi geldik bir diğer haşiye veya dipnotumuza geldik. Şimdi son cümleyi bir okuyalım bakalım. Kemanı gasaba şaten feheleket. Bir <coughs> koyun gasp etti. Koyun da öldü. Damine kıymete ha kıymetini tazmin eder. Damine kıymete bir tane şey koymuşlar bakalım. Şimdi gasp eden kişi kıymetini öder. Ey kıymetel şati, yani koyunun kıymetini öder. Yani ekspertiz raporları var ya. Eksper gelir, kıymet verir, neyse artık onu hallederler. Yani hakkal müstahak fi sureti vel mane cemi'an. Çünkü aslında burada hakkı olan kişinin hakkı, yani mal sahibinin hakkı suret ve hem suret hem de mana açısından vardır burada. Yani surete de tutturmak gerekir, manayı da tutturmak gerekir. Yani asıl olan budur yani. Yani mislini bulabilsen keşke ama yok. Yani biricik yaratılmış. İlla enne hakkahu fi sureti, fakat burada mal sahibinin suretteki hakkı kad fate kaçmıştır. Artık geri gelmeyecek bir şekilde kaybolmuştur. Niye lil aczanil kadai? Yani artık bunu yerine getiremezsin. Kaza edemezsin. Mümkün değil. Febagiye hakkuhu fil ma'na. Ama mana açısından mal sahibinin hakkı devam etmektedir. Ve hiyel kıymeti, bu da kıymettir diyor değerli dostlar. <coughs> Onun için kıymet üzerinden telafi edilmeye çalışılır değerli dostlar. Şimdi vel kıymetü mislu şati min haysül mana. Bak gördünüz mü? Mana açısından kıymet koyun gibidir. Gibidir, bakın dikkat ediyorsanız. La min haysü sureti. Suret açısından değil de mana açısından. Çünkü para ayrı bir suret olarak. Ama bunlar her şeyi paraya çevirebildiğin için bu anlamda mana açısından bir denklik kurabiliyorsunuz değerli dostlar. Şimdi gelelim bakalım. Kıymet dedi. لِأَنَّهَا تُعَادِلُ eşyâte fil maliyeti. Çünkü mali değer açısından kıymet koyuna denk gelir. Yani her şeyi neredeyse paraya çevirebilirsiniz, mal olan her şeyi. Ve tekûmu makâmeha, ve koyunun yerine kıymet geçer. Tekûmu makâmeha. Velide bundan dolayı sümmiyet kıymeten. Bundan dolayı yani onun yerine geçtiği için <clears throat> ne yapar? Belli oranda onunla kıymetle telafi edersiniz. Manen yaparsınız. Bunu sureten tutturamasanız da diyor değerli dostlar. Şimdi üçüncü dipnotumuza gelelim.
Vel aslu fil kadai el kamil. Yani kazada asıl olan kamildir. Yani hem edada hem de kazada asıl olan kamildir, kamil olandır zaten arkadaşlar. Her ikisi de geçerli. Ey el edâ'ü bil misli. Yani misliyle edada, daha doğrusu kazada sureten ve manen, yani suret ve manayı tutturmak gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Fe inne fîhâ riayete hakkal müstahikki sureten ve manen. Çünkü kamil kazada veya kamil edada da aynısı hakkı suret ve mana açısından tutturma, ona riayet etme, hakka riayet etme söz konusudur. Değil mi? Kaza yaparsanız kamil bir şekilde. Evet, daha güzel olur yani, değil mi? O da tazmin etmediği sürece zaten diğerine geçemiyorsunuz ayrıca. Şimdi Ebu Hanife burada ne demişti arkadaşlar? Bir adamın elinde misli bir mal gasp etse, daha sonra bu misli mal helak olsa ve piyasadan kalksa ne ile ne eder, ne yapar demişti. İşte husumet günü kıymetini öder demişti. Husumet gününde ödemesinin de sebebini söylemişti değerli dostlar. Şimdi gelelim. Kale Ebu Hanife ve kale Ebu Yusuf. Şimdi burada hemen Ebu Yusuf'un görüşünü getirdi. Yadmana kıymetehu yevmel gasbi. Şimdi Ebu Hanife husumet günü demişti. Burada ise kıymeti ne gün takdir edeceğiz yani. O da diyor ki gasp günü. Yani ne gün gasp ettiyse gasıp o günkü fiyatından değer biçeriz diyor. <coughs> Şimdi mal gitti de ne günden yapacağız? Gasp günü mü? Mahkeme günü mü? Yoksa mahkeme karar verdikten sonra ödeme günü mü? Yani bunlar büyük sıkıntı. Gene huvel mucib liddaman. Çünkü gasp, bu tazminatı gerektiren şey aslında gasp. Ler husumet. Husumet değil gasptır diyor. Fe'atebere kıymetel madmuni. Onun için fe itibarul kıymetil madmuni vakte taakkud damani evla. Evet. Şimdi tazmin edecek şeyin kıymetine tazminin gerçekleştiği vakitte yapmak, tamam mı? Madmunun kıymetini yani tazmin edilecek şeyin kıymetini tazminin gerçekleşeceği gün yapmak evla min itibarihi vaktel husumet anından daha evladır. Bu da nedir yani? Gasp edilen gün yapacaksın. Çünkü o adamın elinden o mal o gün çıkmış. Değil mi? Diyor. Evet. Ve Ebu Hanife'ye de bir yönden şey oluyor yani ondan daha iyi, husumet günden daha iyi diyor. Ve kale Muhammed Rahimehullah. Şimdi Muhammed Rahimehullah ne diyor? Diğer öğrencisi Ebu Hanife'nin. Yadman kıymetehu yevmel inqita an eydin nas. İnsanların elinden kesildi. Yani piyasada kalktığı.
Zaman o günkü kıymet itibar alınır. لِأَنَّ الْوَاجِبَ هُوَ الْمِثْلُ. Çünkü vacip burada yapılması gereken mislini ödemektir. Ve innema yusaru ilel kıymeti lil aciz anhu. Ve kıymete ne zaman ancak gidilebilir? Aciz kalındığında gidebilir ki acizlik de ne gün çıkacak diyecek şimdi. Vel aciz innema yetakku indel inkıtâ an eydin nas. Yani acizlik dediğiniz şey de ancak insanların elinde bu mal kalmazsa o gün acizlik çıkar. Diğer günlerde böyle bir acizlik çıkmaz. Yani ne husumet günü ne de gasp günü böyle bir şey ortaya çıkmaz diyor. Keda fil ma'dini, Madin adlı kitapta da böyle geçiyor. Tabi gördüğünüz gibi iki farklı, üç imam, üç farklı görüş ortaya çıkmış oldu değerli dostlar. Umuyorum faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Takip edenler için söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sürçülisan eylediysek insan olmanın gereği olarak bizleri düzeltmeyi unutmayın arkadaşlar. Katkı sağlamayı unutmayın yorumlarınızla, şunlarla, bunlarla diyelim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar.